Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu konu yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte gerçekleşti fakat ben videosunu bugün çekiyorum. Süreç zarfında Azerbaycanlı dostlarım, Azerbaycanlı kardeşlerim bu konuyla alakalı video çekmem için yorumlara çok fazla yazdılar. Aslına bakarsanız konuya ilişkin bir uzmanlığım yoktu. Bu yüzden bu konuda video çekmeyi çok fazla istemiyordum. Fakat son günlerde sosyal medyaya düşen haberler, sosyal medyaya düşen iddialar üzerine bu konu hakkında özet niteliğinde bu konunun neden fazlaca konuşulduğuna dair bir video çekmek istedim. Peşinen altını çizerek söylüyorum. Ben bu konuda uzmanlığı olan bir insan değilim. Yine aynı şekilde uçaklar hakkında veya bu tip kazalar hakkında çok fazla araştırma yapmış, bu konularda kendini yetiştirmiş bir insan değilim. Bu yüzden benim bu videoda anlatacağım her şey en özet haliyle sosyal medyada yazılıp çizilenlerden ve yine aynı şekilde sosyal medyada yazılıp çizilenlerin benim süzgecimden geçmiş haliyle sizlerle buluşmuş hali. Atladığım kısımlar olursa veya verdiğim bilgilerde ufak tefek yanlışlar olursa lütfen yorumlar kısmından beni düzeltin. Hadi şimdi gelin Azerbaycanlı kardeşlerimizin günlerdir benden istediği şu uçak kazasıyla alakalı bir konuşalım. Öncelikle sizlere olayı anlatmak istiyorum ve bu olayı anlatmaya başlarken süreci en başından gayet normal haliyle, herkesin bildiği haliyle paylaşacağım. Ortaya atılan iddialara, iddialar hakkındaki yorumlarıma sonrasında geleceğim. Evet, olayın içerisindeki uçak yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Bakü'den havalanıyor. Varış noktası ise hava yoluyla yaklaşık bir saatlik mesafedeki Çeçenistan'ın başkenti Grozny. Bilmeyenler için şu bilgiyi vereyim çünkü ilerleyen dakikalarda bir hayli işinize yarayacak. Çeçenistan Rusya'ya bağlı bir bölge. Uzmanların açıkladıklarına göre o günün hava durumu incelendiğinde hava durumunda uçuşa engel herhangi bir durum yok. Bir miktar sis var fakat bu sis uçuşa engel olacak bir durumda değil. Bu yüzden hiçbir sorun görülmüyor ve uçağımız bir saat olarak hesaplanan rotasına doğru kalkışa geçiyor. Planlanan uçuşun sonlarına doğru uçak kendi rotasında kuzeye doğru ilerlerken bir anda rotasını doğuya çeviriyor ve Kazakistan'a doğru hareket etmeye başlıyor. İşte belki de zaten uçağı felakete götüren senaryo da buradan sonra gerçekleşiyor. Çünkü rotasını Kazakistan'a doğru çevirdiği andan itibaren uçak sürekli olarak irtifa kaybediyor. Ve sonrasında ne yazık ki zaten hepinizin haberlerden gördüğü üzere saat dokuz buçuk sıralarında Kazakistan'ın Aktau bölgesine düşüyor. İlk başta insanlar olaya bir kaza gözüyle bakıyorlar ve herkes geçmiş olsun dileklerini, başsağlığı dileklerini iletiyor. Fakat sonrasında bazı ihtimaller göz önünde bulunduruluyor ve bazı teoriler, bazı iddialar sosyal medyada fazlasıyla dillenmeye başlıyor. İnsanlar bu iddiaları, bu teorileri konuşurken konu hakkında uzmanlığı olan bazı insanlar da açıklamalar yapıyorlar ve bu kazada çok enteresan detaylar olduğunu vurguluyorlar. Bunlardan en çok gözüme çarpan, beni en çok kuşkuya düşürenler ise şunlar. Biraz önce sizlere uçağın normal rotası olan kuzeye doğru ilerlerken, hatta iniş yapacağı Grozny'nin etrafındayken bir anda rotasını doğuya çevirdiğini ve Kazakistan'a doğru hareket etmeye başladığını söylemiştim. Yine aynı şekilde Kazakistan'a doğru hareket ederken sürekli olarak irtifa kaybettiğini de sizlere belirtmiştim. İşte o süreç zarfında uçağın sinyalleri incelendiğinde uçağın farklı zaman dilimlerinde tam iki kez sinyal kaybettiği belirlenmiş. O sinyal kayıplarında ne yaşandığına dair ise henüz resmi bir açıklama yok. Yine aynı şekilde yapılan sorgulamalarda, yapılan araştırmalarda fark edilen başka bir şey var.
Uçak Kazakistan'a doğru hareket ederken pilot zaten acil iniş kararını vermiş ve yine aynı şekilde normal olarak iniş takımlarını açmış. Yani aslında bir bakıma şunu söyleyebiliyoruz. Çok normal olarak pilot bir arıza olduğunu fark ediyor ve acil iniş kararı veriyor. Bununla alakalı bazı insanlar şu anda sosyal medyada uçağın kuş sürüsüyle çarpıştığına dair iddialar ortaya atıyorlar. Ki mantıklı mı mantıklı, araştırdığım kadarıyla bu uçakların başına gelebilen bir durummuş ve özellikle iniş ve kalkış anlarında uçağın başına böyle bir durum gelirse genellikle acil iniş kararı verilirmiş çünkü tehlikeli bir durummuş. Fakat yine aynı şekilde şöyle bir durum var ki arkadaşlar, uçak henüz düşmeden önce uçaktan bir görüntü sosyal medyaya düşüyor ve bu görüntüde uçağın kanat kısmında bazı hasarlar olduğu göze çarpıyor. Gelin o videoyu sizlere bir izleteyim, sonrasında devam edelim. Şimdi videoda gördüğünüz üzere uçağın kanadında net bir hasar var. Daha önce uçağa binmiş çok insan vardır bu videoyu izleyenler arasında. Yine aynı şekilde ben de daha önce çok fazla kez uçağa bindim. Uçağın kanat kısmında eğer oturduysanız uçağın kanadının böyle hasarlı olmayacağını bilirsiniz. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Belki uçağa hiç binmeyen insanlar ya bunda herhangi bir sıkıntı yoktur diyebilirler. Fakat benim bildiğim kadarıyla bu normal bir durum falan değil. Ama ve lakin videonun başında söylediğim gibi ben bir uzman değilim. Benden çok daha iyi bilen insanlar vardır. Eminim onlardan bazıları da bu videoyu izliyorlardır. Yorumlar kısmında beni düzeltebilirler. Fakat ben bir yolcu olarak bindiğim uçağın kanadında böyle bir hasar görsem ben de endişeye kapılırdım. Yani ben bunu bir yolcu olarak normal görmüyorum. Akabinde kaza sonrası havayolu şirketi bir açıklama yapıyor ve yaptığı açıklamada ilgili uçağın birçok kez sefer yaptığını, uçağın teknik açıdan herhangi bir problemi olmadığını vurguluyor. Bu da ne demek oluyor aslında bir bakıma? Uçağın son seferini yapmak üzere havaalanından kalktığı anda havayolu şirketinin açıklamasına göre uçakta herhangi bir sorun yok. Yani aslında havayolu şirketi şunu diyor: bu uçağa ne olduysa havadayken oldu. Bu bir kuş çarpması da olabilir ya da bazı teorilerdeki gibi Rus savunma sisteminin uçağa verdiği bir hasar sonucu da olmuş olabilir. İşte bu kısmı kazanın ve teorilerin en çok konuşulduğu kısım. Şimdi bilindiği üzere Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş var. Bu savaş neticesinde de hem karadan hem havadan operasyonlar devam ediyor. E düşen haberlere göre de Ukrayna'nın Rusya'ya bağlı olan Çeçenistan'a havadan sürekli olarak müdahalesi varmış. Bu bilgiler ışığında da insanlar diyorlar ki Rus hava savunma sistemi Ukrayna'nın saldırılarına karşı tedbir alırken yanlışlıkla bu uçağa hasar vermiş olabilir mi? Bu uçağa bir hareket yapmış olabilir mi? İşte olayın bu kısmı çok fazla konuşuluyor, çok fazla tartışılıyor. Ve bu tartışmaları bu arada böyle eyyam tartışmalar olarak görmeyin. Yani bu iki tane YouTube kanalının komplo teorisi olarak ortaya attığı, izlenmek uğruna içeriği şişirdiği bir iddia değil. Bunu şu anda bildiğiniz bu konu hakkında konuşan uzmanlar da tartışıyorlar. Uzmanlar da bu konu hakkında fikir beyan edip detayları incelemeye çalışıyorlar ve bazı uzmanlar da ciddi ciddi bunu iddia ediyorlar. Henüz bu kazayla alakalı çok fazla detay ortaya çıkmış değil. Uçakta yapılan gerekli incelemelerin sonuçları açıklanmış değil. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyoruz veya çok daha kapsamlı bir şekilde sizlerle bilgi paylaşımı yapamıyorum. Ama ve lakin bu kazanın ardında çok büyük bir ihmal olabilir arkadaşlar. Bunu da vurgulamak lazım. Çünkü iddialar mantığa uyan iddialar. Yani bu teorileri araştırdığım zaman, iddiaları okuduğum zaman şunu diyemiyorum. Ya olur mu öyle şey? Böyle şey de olmaz. Bunlar gerçekten izlenmek için veya bunlar gerçekten reyting alsın diye ortaya atılmış şeyler diyemiyorum. Ortada bir savaş var ve teknolojik ürünlerle bu savaşta alınan tedbirler var. Bu tedbirler neticesinde de böyle bir hata yapılmış olabilir ve bu hata neticesinde de insanlar hayatını kaybetmiş olabilir. İlerleyen zamanlarda muhtemelen bu konuyla alakalı çok daha fazla detaylar ortaya çıkacaktır. Çok fazla uzman insan konuşacaktır ve hatta belki de bu olay yüzde yüz olarak netleşecektir. Fakat şu an için sizlerle paylaşabileceğim bütün bilgiler bunlar. Çok normal olarak Azerbaycanlı kardeşlerim bu konuda video çekmemi istiyorlardı. Ben de en minimal haliyle, en anlaşılabilir haliyle sizlere konuyu anlatmaya, konu hakkındaki iddiaları sizlere sunmaya çalıştım. Umarım başarılı olabilmişimdir. Atladığım kısımlar olduysa veya hatalı verdiğim bilgiler olduysa dediğim gibi yorumlar kısmından beni düzeltebilirsiniz. Tabii videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. İlgili kazada altmış yedi kişiden yalnızca ikisi çocuk olmak üzere yirmi dokuz kişi kurtulabildi. Geri kalan herkes hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Kardeş ülke Azerbaycan'a da ilgili kazadan dolayı hem geçmiş olsun hem de başsağlığı dileklerimi sunuyorum. Evet, ilgili video en özet haliyle bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videonun kurgu kısmındayken uçağın enkazı ile alakalı şöyle bir görüntüye denk geldim. Bu görüntüdeki hasarların da neyden kaynaklandığı çok fazla merak ediliyor ve çok fazla soruşturuluyor. Ya da daha doğru bir ifadeyle şöyle söyleyelim. Rusya ile alakalı ortaya atılan iddiaları güçlendirir nitelikte bir görüntü olduğunu söylüyor insanlar. Sizin de bu konu hakkındaki görüşlerinizi çok fazla merak ediyorum. Sizce bu uçağı gerçekten Rusya'nın hava savunma sistemi düşürmüş olabilir mi? Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.